ذلك الكتاب لا ريب فيه. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat, bir ilahi söyleyeceğiz. Ondan sonra helallik alacağız. Ondan sonra kardeşlerimize helal alacağız. Şu an ortamı karıştırmıyorum lütfen.
Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'nin yollarında.
Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında. Bütün dertlerim bitiyor, Medine'nin yollarında.
Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine Bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Lebbeyk emma lebbeyk, lebbeyk
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la.
Kutsal topraklara hareket edecek olan kardeşlerimize Yüce Mevla sağlık, sıhhat, huzur, afiyet içerisinde güzel bir ibadet yapmayı, dualar etmeyi, Kur'anlar okumayı, bütün ümmeti Muhammed'e ve bizlere de hayır dua etmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu sene Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yapılan hac organizasyonunda yaklaşık altmış beş bin civarında, altmış bin civarında hacımız gidecek. Daha önceki bildirilen hac kontenjanımızın birazı Kabe-i Muazzama'da yapılan inşaat çalışmaları nedeniyle düşürüldü. Bu kardeşlerimiz ve ülkemizde yine pek çok kardeşimiz şu günlerde bu kutsal yolculuğun heyecanını, o mübarek topraklara gitmenin heyecanını ve onlarla birlikte bizler de onları uğurlamanın heyecanını yaşıyoruz. Yüce Mevla gidecek olan kardeşlerimize hayır yolunda gitmeyi, güzel bir şekilde ibadetlerini yerine getirmeyi nasip eylesin. Sırasını bekleyen, kurasını bekleyen kardeşlerimize de en kısa zamanda kurallarının çıkmasını, onların da o güzel toprakları, güzel mekanları görmelerini Yüce Mevlamız nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, hac ibadeti bizlere Allah'ın varlığını, birliğini, şu kainatın içerisinde, üzerinde bütün insanların Allah'ın kulu olduğunu, hiçbir insanın birbirinden üstün olmadığını hatırlatır. Hac ibadeti bize hesabı, kıyameti, mizanı, mahşer gününü hatırlatır. Hac ibadeti
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evvelin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Erhamer Rahimin, ya, ya Rabbel alemin. Sana hamdolsun, şükürler olsun, bizleri Müslüman olarak dünyaya getirdin. Ya Rabbi, bizlere Müslüman olarak yaşamayı nasip eyle. İslam'ın gereklerini harfiyen uygulamayı nasip eyle. Gönüllerimizdeki İslami heyecanı söndürme. İbadet şevklerini bitirme. Sana ibadet etmekten dolayı duyduğumuz zevki ve hazzı artır ya Rabbi.
İşte bu heyecan ki, bu şevk ki, bu güzellik ki şu anda hac yolculuğuna uğurladığımız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve güzide ashabının adımlarını attıkları, hayatlarını yaşadıkları o mukaddes bölgelere göndermeye çalıştığımız bu kardeşlerimizin heyecanını bizlere de yaşamayı nasip eyle. Bu kardeşlerimize, dostlarımıza, sevdiklerimize sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde oralara ulaşmayı, o hac meşakkattir buyuran sevgili Peygamberimizin hadisi şerifi mucibince oradaki çektiği meşakkatleri